Bu tarafa oturun zaten. Bayanlar hep o tarafa oturun.
Sayın İl Akliselim Başkanım ve Yönetimi, Sayın İlçe Başkanım, Beypazarı Gençlik Kolları Başkanım ve Yönetimi, Beypazarı Akliselim Başkanım ve Yönetimi ve kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyen AK Parti'mizin alınları ak, elleri ak, davası ak kardeşlerim. Beypazarı Akliselim olarak hazırlamış olduğumuz Akliselim Kurtcan Başkanı'yla abisiyle buluşuyor programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gençler dik durdukça bizi kimse yıldıramaz, düşüremez desturuyla bizi gençliği siyasette bir numaralı adam yapan ustamız, kefenli liderimiz, Reis-i Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan'a buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Şimdi sizleri bu vatan uğruna şehit düşmüş, başta Özel Harekat Polisi, Polisi Mahmut Bilgin ve Mehmet Çiftçi gibi nice kahraman Türk polisi ve askeri için gür bir sesle düşman titretircesine İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. Henüz on altı, on yedi ve hatta aslında on sekiz yaşlarında amaçları ve davaları sadece insanlar Kurban Bayramı'nda et yesinler ve dua etsinlerdi. Ama hainler bundan rahatsız olmuştu. Yasin Börü ve arkadaşlarını haince bir şekilde katlettiler. Sizleri teşkilatımızın hazırlamış olduğu Yasin ve arkadaşları adlı animasyon izlemeye davet ediyorum.
Salonda mı? Ben hayır benim çocuğuma gerekmiyor. Ben sabah böyle yapınca da gittim. Başka mı? Doldu mu salon? Kaç kişi var burada? Haber yok mu? Ben Uğur'dan aradım. Ocakta gidemeye tehdit ettim. Dedim ben gideceğim. Buradan ocağa gideceğim. Ben seni alırım. Mustafa beni buluşmaya bir alın. Şurada, kürsüde. Ulan ben kimseyi göremiyorum. O an ben oraya aradığım için ocağa gideceğim, tamam mı? Ben şöyle yaptım da. Şöyle.
Aklı selim demek, zulmün karşısında Kanuni Sultan Süleyman olmaktır. Aklı selim demek, onlar korkularından denizi zincirleyecek kadar deli akıllıysa, biz de gemiden karatalı, karaları yürütecek kadar deli izleyen Fatih Sultan Mehmet olmaktır. Aklı selim olmak, kefenli liderin kefenli askeri olmaktır. Konuşmalarını yapmak üzere Ak Parti Beypazarı Akliselim Başkanımız Sıtkı Soylu'yu sahneye davet ediyorum.
Sayın İl Gençlik Kolları Başkanım, saygıdeğer İl Aklı Selim Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, sevgili yol arkadaşlarım, genç kardeşlerim, AK Parti'nin ak gençleri, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yüreği umut dolu, geleceğe umutla sarılan, aydınlık yarınlara yürekten inanan gençleri selamlıyorum. Her biri genç yaşında toprağa düşmüş en verimli çağında, delikanlı çağında vatan toprağını kanıyla sulamış şehitlerimizi selamlıyorum. Şunu buradan bir kez daha bütün samimiyetimle yürekten, kalpten, gönülden ifade ediyorum. Böyle aziz bir milletin ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Böyle gençlere yetiştirmiş bir milletin evladı olmaktan gurur duyuyorum. Böyle bir teşkilatın ve yol, yol arkadaşlarıyla aynı yolda yürümekten şeref duyuyorum.
Şunu hiçbir zaman unutmayın. Sizler Selçuklu'nun torunlarısınız. Sizler Osmanlı'nın ah, ahvadısınız. Sizler Cumhuriyet'in umudu, Cumhuriyet'in aydınlık yarınlarısınız. Evet, işte bu gençlik, bu ak gençlik bugüne kadar onurunu çiğnetmedi. Bundan sonra da çiğnetmeyecek. Bu gençlik Allah'ın izniyle şehitlerine, milletine mahcup olmayacak. Bu gençlik kendisine umut bağlayan bu aziz milleti kendisini örnek alan dünya gençlerini inşallah hayal kırıklığına uğratmayacak. Bizim, bizim lügatımızda umutsuzluk yok. Bizim lügatımızda yese, kapıl, yese kapılmak yok. Çünkü biz muhtar olamaz denilen Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuru Reis olarak herkese açık ve net şekilde biz de buradayız diye mesaj verdiği bir gençliğiz. Bu teşkilatlar ayakta olduğu sürece nice Mustafa Nedim Yamallar, nice Kurtcan Çelebiler, nice Hulusi Aydoğan gibi milletvekilleri çıkacaktır. Bu teşkilat başı boş bir teşkilat değil. Bu teşkilat mazlumların sesi, ezilenlerin yoldaşı bir teşkilat. Bu teşkilatta ben, sen, o yok, biz varız. Çünkü biz biliyoruz ki biz varsak her şey tamamdır. Biz varsak reisin yolunda emin adımlarla yürüyordur. Çünkü biz biliyoruz ki Ahmet Davutoğlu hocamız biz varsak elleri cebinde, yüreğinde şüphe olmadan düşmanlara karşı gelebiliyordur. Akif'in nesli burada işte. Bu teşkilatlarda Akif demişti yani. Çiğnetmedi, çiğnetmeyecek. İşte zorbalara karşı dimdik ayakta. İşte P K K'lısı, teröristisi, bütün tek amaçları ülke bölmek olanlara, hainlere karşı dimdik ayakta, ayakta kalacak. Sözlerime son verirken bizleri her zaman destekleyen Teşkilat Başkanımız Samet Aşçıoğlu'na, Gençlik Kolları Başkanımız Hüseyin Demir, Demirezen'e, İlçe Başkanımız Mehmet Dayı'na, Aklı, Ankara İl Akliselim Başkanımız Semih Dilmen'e ve Ankara'nın abisi Kurtcan Çelebi'ye teşekkür ederim.
AK Partili olmak, kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım demektir. AK Partili olmak, kefenli liderin kefenli askeri olmaktır. Beypazarı Akliselim Teşkilat Başkanımız, teşkilatımızın bel kemiği Kemal Pehlivan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın İl Gençlik Kolları Başkanım, değerli İl Akliselim Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve mensubu bulunduğum Ak Parti ailesinin çok kıymetli ve saygıdeğer başkanları. Konuşmama başlamadan evvel kısa bir süre önce şehadet şerbetini içen Özel Harekat Polisi Mahmut Bilgin ve Üsteğmen Mustafa Çiftçi'yi saygı, sevgi ve özlemle anıyorum. Yıl altı yüz otuz. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethetti ve tarih yazdı. Yıl bin dört yüz elli üç. Karadan gemileri yürüten ecdadımız Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetti ve tarih yazdı. Yıl on dört Ağustos iki bin bir. Ülkede bir çiçek açtı. Ülkede refah hareketi başladı. Ak Parti kuruldu ve tarih yazdı. Yıl iki bin on dört. Recep Tayyip Erdoğan bir İmam Hatipli masaya yumruğunu vurdu ve ben de mazlumun sesi olmak için Cumhur Reisliği adayım dedi. Rekor başarıyla Cumhurbaşkanı oldu.
Tasalanma yiğidim! Tasalanma yiğidim! Zaman bizden yanadır! Zaman bizden yanadır! Külümüzden yükselen! Külümüzden yükselen! Duman bizden yanadır! Duman bizden yanadır! Son durak, son ilahi! Son durak, son ilahi! Ferman bizden yanadır! Ferman bizden yanadır! Dünya düşman olsa da! Dünya düşman olsa da! Allah bizden yanadır! Allah bizden yanadır!
Şimdi bu salonu dolduran AK Parti'mizin değerli başkanları ve davadaşlarım. Bu salonu doldurarak mazlumlar için elinizi masaya vuruyorsunuz. Ve bir tarihte siz yazıyorsunuz. Ve tarih bu yiğit kahramanları asla unutmaz. Kardeşlerim, bu dava, bu teşkilat sadece bir parti kolları değil. Bu teşkilat reisin dimdik duruşunun sembolü, Suriye'deki mazlumların sesi. bin yüz gündür zindanda olan Mısır'ın ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı Mursi'nin haykırışıdır. Bu teşkilat Diyarbakır Sur'da, Mardin Nusaybin'de gözünü kırpmadan şehit olan kahramanların devamıdır. Bu teşkilat Çanakkale'de iki yüz elli bin dedemizin çiğnetmeden toprağı yine çiğnetmeyeceğinin göstergesidir. Unutmayın, biz susarsak, bir adım kaçarsak mazlumun sesi düşer, zalimin kalkanı artar. Konuşmama son verirken sizleri alemlerin Rabbi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, bir olalım, bir olalım.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuçunu açmış duruyor peygamber. Sizleri teşkilatımızın hazırlamış olduğu Çanakkale ve Akliselim videolarını izlemeye davet ediyorum.
Türkiye hazır iki bin yirmi üç İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hep iki bin yirmi üç istikrar sürsün, Türkiye.
iki bin yirmi üçte yeniden büyük Türkiye'yi inşallah kuruyoruz. iki bin ikide çıraklık dönemi başladı. iki bin yedide kalfalık dönemi başladı. on iki Haziran'dan sonra ne başlıyor? Ustalık dönemi başlıyor.
İnsan ayırt etmedik etmeyiz. Bu vatanda hepimiz kardeşiz. Tek bir kitle partisi olmadı. AK Parti'yiz biz, Türkiye'yiz, insan ayırt etmedik etmeyiz. Bu vatanda hepimiz kardeşiz. Tek bir kitle partisi olmadı. AK Parti'yiz biz, Türkiye'yi katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye. iki bin yirmi üçte dev bir Türkiye. Katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye. iki bin yirmi üçte dev bir Türkiye. Türkiye hazır, hep iki bin yirmi üç istikrar sürsün. Türkiye büyüsün, Türkiye hazır, hep iki bin yirmi üç istikrar sürsün. Türkiye büyüsün, Türkiye hazır, hep iki bin yirmi üç istikrar sürsün. Türkiye büyüsün, Türkiye hazır, hep iki bin yirmi üç istikrar sürsün. Türkiye büyüsün.
Biz bu milletin efendisi olmaya gelmedik. Gelmedik. Biz, biz bu millete hizmetkar olmaya geldik.
İnsan ayırt etmedik etmeyiz. Bu vatanda hepimiz kardeşiz. Tek bir kitle partisi olmadı. AK Parti'yiz biz, Türkiye'yiz, insan ayırt etmedik etmeyiz. Bu vatanda hepimiz kardeşiz. Tek bir kitle partisi olmadı. AK Parti'yiz biz, Türkiye'yi katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye. iki bin yirmi üçte dev bir Türkiye. Katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye. iki bin yirmi üçte dev bir Türkiye. Türkiye.
Hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün.
Bu millet inandığında, bu millet birbirine güvendiğinde, bu millet bir ve beraber olarak, kardeş olarak birbirine kenetlendiğinde her engeli aşar ve her hayali gerçeğe dönüştürür.
Katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye, iki bin yirmi üç'e dev bir Türkiye. Katıl hadi bu güce, oylar AK Parti'ye, iki bin yirmi üç'e dev bir Türkiye. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye büyüsün. Türkiye büyüsün.
Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç.
Sen hiç şu Eda'nın sesini duydun mu? Sen hiç şu Eda'nın sesini duydun mu? Şu Eda'nın sesini duydun mu?
Salimoğlu Salih, Antep, emret komutanım, emret komutanım.
Kadiroğlu Mehmet, Afyon, emret komutanım, emret komutanım.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa, emret komutanım, emret komutanım.
Feyzullahoğlu Mustafa, Feyzullah Kaleci, emret komutanım, emret komutanım.
Bekiroğlu Ömer, Elazığ, emret komutanım, emret komutanım.
Hasanoğlu Osman, Burdur, emret komutanım, emret komutanım.
Zalioğlu Abdullah, Mardin, emret komutanım, emret komutanım. Kerimoğlu Mehmet, Çanakkale, emret komutanım, emret komutanım.
Akdoğan Nikola, İstanbul, emret komutanım, emret komutanım.
Mahmutoğlu Mustafa Zile, emret komutanım, emret komutanım.
Hüsnüoğlu Yakup Edirne, emret komutanım.
Çolak İbrahimoğlu Musa, Nevşehir, Emret Komutanı.
Alioğlu Mustafa, Kars, Emret Komutanı.
Yusufoğlu Musa, Kerkük, Emret Komutanı. Fakiroğlu Şakir, Erbil, Emret Komutanı.
Bekiroğlu Abdullah, Çorum, Emret Komutanı. Emret Komutanı.
Şamiloğlu Ragıp, Sakarya, Emret Komutanı. Emret Komutanı. Emret Komutanım, Komutanım, Komutanım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır.